Kızım, ya sen emin misin? Bak bu adamın hali hiç hoşuma gitmedi benim.
Bu şirkette ilişki yasağı var demiştim. Anlaşılmamış. Daha net anlaşılsın diye bunu astım. Bundan sonra bu kuralla ilgili şüpheye düşerseniz veya yanlış bir fikre kapılırsanız gelip buna bakabilirsiniz. Şimdi ikinizden biri masasını toplayıp çıksın. Bugün.
Ne oldu şimdi burada?
Demir Bey aşk yasağı kuralını kaldırmadı.
Aksine büyüttü.
Nasıl ya? Bir an gerçekten inanmıştım.
Selin, sen böyle söylememiştin abi.
Selin, sen Demir Bey aşk yasağını kaldıracak demedin mi? Toplantıdan önce çok emindin. Ya nasıl oldu da birdenbire bu hale geldik?
Ya kovulma mevzusu neyse de yüzde yüz eminim demeseydin umutlanmazdık bari ya.
Ben demiştim. Patron kalıcı, biz de gideceğiz. Al işte başlıyor.
Arkadaşlar, Selin emin olmasa böyle söylemezdi. Değil mi? Selin konuşsana. Ya nasıl oldu da bu kadar yanlış anladın? Demir Bey herkes mutsuz olacak diye kuralı kaldıracak demedin mi?
Herkesin mutsuz olması umurunda değil demek ki. Maalesef garantisi de sen değilmişsin.
Canım. Sakın girme bak, çok sinirli. Vallahi kimse girmesin dedi.
Demir, sen ne yapıyorsun? Sen delirdin mi? Senin içine şeytan mı kaçtı? Beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Ne yapıyorsun sen Demir?
Demir Bey. O ellerinizi de hemen masamın üzerinden çekin Selin Hanım.
Demircim.
Hayır. Bu tarafa geçemezsiniz. Ne söyleyecekseniz oradan söyleyin Selin Hanım.
<clears throat> Kabus görüyorum ben. Evet ben. <laughs> Ben yine kabus görüyorum. Her şey iyi gidince korktum tabii ben ondan. Hadi Selin uyan Selin. Uyan Selin. Hadi uyan Selin. Kabus görüyorsun, uyan Selin.
Rüyalarınızı anlatmak için mi geldiniz patronunuzun odasına Selin Hanım?
Demir. Demir. Hadi gel çıkalım buradan. Evimize gidelim. İstediğin bir yere gidelim, konuşalım lütfen. Hadi gidelim. Demir. Demir lütfen. Demir hadi. Ne olur. Hadi gidip konuşalım.
Odama kimse girmesin demiştim. Nesini anlamadınız?
Güldürmeyen, ağlatmayan, sinsi bir ok öldürmeyen, çaresi yok
Selin'cim, iyi misin tatlım?
Selin iyi misin?
bu
Ne hal?
Selin, konuşabildin mi Demir Bey'le?
Arkadaşlar bir durun. Görmüyor musunuz halini?
Şok geçiriyor galiba.
Selin, duyuyor musun bizi?
Selin iyi misin? Bu ne hal? Bu ne hal? Ya bir kendine gel. Bir kendine gel. Selin. Bana bak. Selin, ya bir kendine gel. Bana bak. Ya ne oldu içeride?
Ay bilmiyorum, bilmiyorum. Demir Bey tuttu kolundan attı odadan.
Burak yapma. Hiç sırası değil.
Güldürmeyen, ağlatmayan,
Selin.
sinsi bir ok öldürmeyen, çaresi yok bu yaranın, kimde kalır?
Selin.
Kabukları aldın beni, nefesimi yersiz mülksüz sahip gibi aslı sende sureti yok, yamacına indir beni. Şimdi gövdemde büyüyen bu arsız, kimsesiz, topraksız çiçek, yüreğimde kor, sürgün göğsüne.
Selin iyi misin?
Bana yapmazdı. Şimdi gövdemde büyüyen bu
Selin lütfen konuş benimle.
kimsesiz, topraksız çiçek,
Tamam gidelim buradan.
yüreğimde kor, sürgün göğsüne.
Selin iyi misin? Selin.
Bana yapmazdı çiçek.
Selin.